Nasılsın anneanneciğim? Vallahi çok iyi gördüm seni ya. Gençleşmişsin bayağı.
Ne kadar istiyorsun?
800.
Oo, bulursan bana da ver.
Ya anneanne çok güzel bir gitar icat ettim. Müzikte çığır açtım. Bir regülatörü eksik. Elektrik alamıyorum alete yani.
Ben de senden elektrik alamıyorum evladım. Ayrılalım bence.
Anneanne ya bak böyle bir tane büyük gitar, üstünde altında iki tane küçük gitar. Çok enteresan bir şey. Ben icat ettim diyorum ya.
Onu kaç yıl önce Özay Gönlüm icat etti.
Anneanne, kız vallahi senin ismini vereceğim ha gitara bak.
Yemezler onu. Sipariş geldi. Gideyim alayım.
İyi inşallah yiyecek bir şeydir.
Öyle öyle öyle.
Ha. En azından öğle yemeğini halletmiş oluruz. Anneanne, bak eğer regülatörün parasını bana verirsen ilk konserimden kazandığım parayla sana yeni şekerlik alacağım. Oo, süper vallahi anneanne ben de çok açtım ya.
İyi. Bir yumurta kır ye oğlum.
E bunlar?
Kendime kadar söyledim.
Ya anneanne ben tavuk diyorum sen yumurta diyorsun ya.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Sen bunları düşünürken ben yiyeyim.
Anneanne regülatör parası.
Üç gitar parasını veren Allah onu da verir yavrum.
İkisi ukulele ama anneanne ya. Ya Orçun sen nereden çıkarıyorsun abicim bunları ya?
Bir kere tipinden belli. Böyle doktor mu olur ya? Benden ne kadar ağır ceza hakim olursa senden de o kadar doktor olur bence.
Öyle bu mu yani?
Hı.
Buna dayanarak mı?
Gündüzleri hep evdesin.
Öyle gececiyim, acilciyim ben.
Hı.
Gece acil hekimiyim ben. Acil gece bir şey olduğu zaman giyiyorum önlüğümü, takıyorum stratosferimi.
Oh!
Biniyorum, gidiyorum ha.
Stetoskopunu takaydın iyiydi.
Onu da takıyorum.
Hı, hadi ben bir sorum daha var. Peki mesela hangi kan grubu herkesten kan alabilir ama herkese kan veremez?
İnsanları gruplara ayırmıyoruz Orçun.
Oh, çok hoş.
İnsanlar arasında ayrım yapmıyoruz.
Hı.
Herodot yeminini ettiysen bütün hastalar artık senin için eşit olur.
Çok iyi. Hipokrat yemini olmasın o.
O da olur. O da çünkü saygıdeğer bir şahsiyet, öyle bir düşünür.
Düşünür.
Tıpta hepsine saygı duyuyoruz biz.
Aa, çok hoş.
Hı hı.
Evet. Peki sence antibiyotikler virüs için midir, bakteri için midir?
Antibiyotikler her türlü candır.
Sahtekarsın!
Kanıtın yok.
<laughs> Geçen gün sizi terasta konuşurken dinledim. Üniversite 3'ten tersin. <laughs> Para istemiyorum.
Ne kadar? Gitarı mı?
Yo, tövbe. Onun zaten mucide özel gönlüm.
Lan!
Sizin yan dairede olmanız benim işime gelir. Yaşlı 17 tane kedisi olan bir kadındansa Deniz ve Açılay'ı tercih ederim. Çünkü her türlü onlar benim bebeklerim zaten.
Ne istiyorsun?
Küçük bir kıyak istiyorum senden.
Ya kardeşim oraya balkonları koyun diyorum. O balkonları beğeniyorum ben, beğeniyorum. <laughs> Alo efendim? Mimarla toplantıdayız da. Ne? Ne diyorsun Gülistan? Oğlan ne yapmış?
Yutmuş, yutmuş. Bütün şişeyi yutmuş. Yetti Selahattin, yeter bu evladım ki Allah seni. Yavrum uyan. Uyan yavrum, uyan. Anasının kuzusu.
Efendim?
Aa, yetti. Yavrum uyan.
İşte geldim, buradayım. Acil bir durum mu vardı? Yürü bakalım, yürü bakalım, yürü bakalım.
Yürü annem.
Hadi at bakalım.
Annem at bacağını çocuğum. At bacağını yavrum.
Aferin, aferin, yürü aferin.
At. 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 At.
Nefes al, al, ver.
Hadi nefes al. Al.
Al, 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 ver.
Al. Al annem. Al. Al.
Oksijen al.
Al, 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 al annem al.
Karbondioksit ver.
Al, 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 al. Gel otur annem, gel otur. Annem, annem.
Orçun, Orçun. Orçun iyi misin?
İyiyim lan, iyiyim.
İyi, iyi maşallah iyi, hiçbir şey yok. Dur bakalım. Orçun.
Orçun.
Evet.
Güzel. İsmini duyuyor, anlıyor ve cevap veriyor. Çok güzel. Orçun, Orçun. Şimdi. Kim bu?
Bak.
Anam.
Anası kurban olsun, kurban olsun. Tanıdı beni, tanıdı, tanıdı.
Orçun biz şu anda neredeyiz?
Evde.
2 kere 2.
4.
Akıl küpü, akıl küpü benim çocuğum.
Cumhuriyet kaç yılında kuruldu?
1000.
Tamam onu boş ver. Beşiktaş'ın son maçtaki ilk 11'ini say.
Hugo, Edu, Ricardo, Sima, Manuel, Fabian, Thomas, Egemen, İsmail, Roberto ve kalede Cenk.
İyi, iyi. İlaç vücuttan tamamen çıktı. Kurtardık yavruyu.
Yavrum benim yavrum, anası kurban olsun, sen bunu neden yaptın? Neden yaptın çocuğum sen bunu ya?
Babam beni sevmiyor anne.
Seni sevmez olur mu? Sakın duymayın bir daha sözü.
Babam beni sevmiyor anne.
Hayır yavrum, baban seni çok seviyor. Melek oğlum benim. Anam baban sana kurban olsun, sakın bir daha söyleme yavrum benim.
Babam beni sevmiyor.
Seviyor yavrum benim. Yok yok. Yok yok yok.
Hanımefendi açsanıza çocuğun ağzını. İfade özgürlüğünü alıyorsunuz yavrunun, sonra böyle oluyor.
Almadım, almadım. Tamam konuş çocuğum, konuş çocuğum. İyi misin? Ha, iyi misin?
Ben iyiyim, babam öksüz.
Ha. İyileştin mi? Camış.
Ama babası.
Selahattin abi, Gülistan Hanım. Psikolojik danışmanlık açısından bu olayın bir daha tekerrür etmemesi için Orçun'la ilgili sizinle konuşmam gereken çok önemli şeyler var.
Efendim, Orçun hassas bir genç.
Hassasım ben.
Her şeyden önce çocuğun bol bol uyuması lazım. Sakın sabahları erken kaldırmayın. Üzerinde baskı kurmayın. İşe, okula gitmesi için çocuğu zorlamayın. Bırakın canı isterse odasında internette takılsın, canı isterse aşağı insin, kaykay yapsın.
Önemli bunlar.
Çok önemli, hekim olarak konuşuyorum. Bu arada psikolojik rahatsızlıklarda müziğin iyileştirici etkisi, yeri ve önemi malumunuz.
Ne yapalım, evde müzik mi çalalım?
Yok. Aşağıda Yalan Kahvesi'nde canlı müzik var. Daha faydalı. Geceleri oraya insin. Bir de...
Beslenmeyle ilgili bir şeyler varsa artık bilmiyorum.
Evet. Efendim son araştırmalar ortaya koydu ki fındık ezmesi insanın sinir sistemi üzerinde dengeleyici bir etki gösteriyor. O yüzden bol bol, bol bol ekmek arası fındık ezmesi yesin. Pırasaydı, karnabahardı bunlarla zorlamayın. Ve...
Mozaik!
Çok yaşa! Mozaik pasta vazgeçilmez diyet ögelerimizden bir tanesi. Onu da Servet Hanım'a söyleyelim. Mümkün olduğu kadar her gün, her gün, her gün yapsın.
Anneannem.
Evet. Ama asıl önemli olan anlayış, anlayış, anlayış.
Şimdi <clears throat> peki bu süreçte bizim ruh sağlığımız açısından ne öneriyorsunuz doktor bey?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.